Çanakkale Zaferi, vatan topraklarını korumak için şahlanan bir milletin bağımsızlığının ve egemenlik aşkının ibret verici kahramanlık destanıdır. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. Türk tarihinde bir askeri ve siyasi başarı olmaktan öte inanç, azim ve yiğitlikle örülmüş bir destanın tarihidir. Zaferimiz kutlu olsun. Geri dönmeyi hiç düşünmediler. Bu vatanı evlatlarına bırakabilmek için canlarını, gözlerini bile kırpmadan verdiler. Saygı ve minnetle şehitlerimizi anıyoruz. Çanakkale Zaferi, vatanseverlik, fedakarlık, cesaret gibi yüksek faziletlerin kahramanca sergilendiği bir destandır. Aziz Türk milletinin bu onurlu günü kutlu olsun. Bu destansı zaferin temelinde güçlü bir inanç, büyük bir vatan aşkı ve özgürlük tutkusu vardır. Çanakkale şehitlerimizi minnetle anmaktayız. Çanakkale şehitlerimizin ve dahi gazilerimizin aziz hatıraları önünde saygıyla eğilmekteyiz. Mehmet Akif Ersoy'un söylediği üzere, ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Necmettin Halil Onan. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Mehmet Akif Ersoy.